Gereksiz mi?
Bilmiyorum, girelim yine de.
Girelim diyorsun. Ya ne çat diye girelim dedi. Girdik mi haberim mi yok? Değil ya, kağıdın da çok incesi. Beni görebiliyor musunuz? Evet. Bu bölümümüzde HD İskender'den sipariş verdik. Ercan'cığım şimdi siparişin içeriğini okuyacak. Ama elindeki telefonun ekran süresi kapansın ve ben sorduğumda yine cevap veremesin diye konuyu uzatıyorum. Evet Ercan'cığım, seni dinliyoruz.
Sen de hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Hoş geldin demedim diye trip attı şu an bana resmen. Okey, hoş geldin arkadaş.
Sen de hoş geldin.
Eyvallah.
Bugün HD İskender'den söyledik.
HD demeyelim şuna ya. Kendi aramızda diyoruz da.
HD.
Ha. Adamların adı HD değil oğlum.
Acaba açılımı var mı bunun ya?
Var tabii.
Ne var?
Biliyordum, unuttum vallahi şu an. Sen aynı siteye bakacaksan bakma, gözünü seveyim. Yine abuk sabuk bir açılım getireceksen bize harika döner falan diyecek şimdi, anladın mı? <laughs> Ya bir adı vardı evet. Hatta yazıyordur da ya. Baktın mı?
Hakan Demirağ.
Hakikaten ilk defa duyuyorum. Ben demek ki bilmiyormuşum.
Ben de şey bekliyorum böyle işte.
Hacı dede falan.
Aynen Hacı Dayı, ne bileyim.
Ha, Hacı dede, Hacı dayı.
Hasan Durmuş.
Hacı dede benim rahmetli dedem.
Ben...
Holding varmış.
Aynısının mıymış peki? Ya çünkü sen şöyle bir şey de diyebilirsin. Hatta HD Holding varmış. Onun muymuş? Yok, alakası yok. Böyle bir holding daha. Öyle bilgiler geliyor arkadan, Allah emin olamıyorum. Biraz korkuyorum yani. Okey. HD İskender diyelim biz yine de.
Evet, HD İskender'den ziyafet menü söylemiş.
Mükemmel.
Ziyafet menünün içerisinde bir porsiyon İskender, patates kızartması, kornişon turşu, bir adet de soda.
Oh. Hoppa.
Bu menümüzün toplam fiyatı 550 TL'ymiş.
Oh.
Artı platformun 18.99'luk bir getirme ücreti var. Toplamda 568 lira 99 kuruş.
Güzel para kanka. Olur.
Ama burada yine kullandığımız platformun bir indirimi var. 200 TL.
Çok iyi indirim.
Bizim ödediğimiz tutar da 368 TL 99 kuruş.
Bayağı indirim sayesinde iyi fiyata gelmiş.
Evet. Güzel fiyat.
Yani tabii dediğimiz gibi bu indirim platformun indirimi. Bize özel bir indirim değil arkadaşlar. O yüzden geri gelmişken hızlıca belirtiyorum. Bu videoda bir işbirliği yoktur. Tamamen kendi deneyimlerimizi, kendi incelemelerimizi, kendi fikirlerimizi paylaşıyoruz. Tamamen kendi imkanlarımızla verdiğimiz bir sipariştir. Fişleri belgeli ve fişi getirdiler inşallah.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Belgelidir. En azından platformda üyeliğimizden kredi kartı bilgilerimiz var yani. Okey, o zaman hemen paketi gösterelim. Sürpriz, artık sürprizi açıyorum. Şöyle kağıt bir torbayla. Bir brandingle bir değişim mi olmuş acaba?
Evet, branding değişmiş. Benim hoşuma gitti bu arada.
Değil mi? Paketimiz şöyle, yeni brandingiyle ben ilk defa görüyorum. Ercan'cığımın hoşuna gitti. Ben fazla minimal buldum. Tercih meselesi tatlı.
Minimal iyidir.
Minimal iyidir, o da doğru. İlla dallı budaklı olması lazım. Ben minimal bilmiyorum. Minimal Ercan'ın gençliği gibi. Benim daha böyle şeydir yani. Hareketlidir yani. Okey. Bu gençliğine nerede takıldı bilmiyorum ama şöyle yanında bir attachment'ı var. Bu attachment'ın içerisinde içecek ve yoğurt olduğunu varsayıyoruz.
İşte benim en bayıldığım sistem bu. Bak sana anlatmaya çalıştığım şey buydu aslında.
Evet. O kadar da yapışmıyor diyorsun. Bence yapışıyor ama bence yapışıyor.
Evet, o kadar da yapışmıyor.
Gürültülü aşamayı hızlandırıyorum. Aslında kurguda hızlandıracaktım. Ben niye hızlandım bilmiyorum yani. Makul olarak yoğurdumuz ayrı bir şekilde geldi. Bu nice hareket. Kornişon turşularımız. Türbüşon da diyenler var. Ne oldu?
Ben de bir şey oldu, teknik bir sorun oldu zannettim. Arkada şöyle yaptılar. Ne oldu diyorum, ağzım sulandı diyor. Arkadaş
Ya o da bir teknik sorun. Kameramanın ağzı sulanmış.
<laughs> teknik bir sorun yaşadık. Nedir? Kameramanımızın ağzı sulandı. Okey, sodamız, servis parçalarımız ve bu torbamız sona eriyor. Servis parçaları bile soğuk olur mu ya? <laughs> Yoğurdu yapışmış herhalde. Evet, patates kızartmamız ya da benim çocukluğumda annemin de söylediği gibi kızartma patatesimiz.
Güzel.
Sizce kızartma patates mi, patates kızartması mı? Yorumlara bekliyorum. Bunu goy goyuna yapmıyorum aman etkileşim olsun iki yorum yapın diye ama ben hakikaten yıllardır kızartma patates diyorum. Benim gibi diyen vardır herhalde. İlk defa duymuyorsunuzdur değil mi? Köylü işi mi?
Evet. <laughs> Yani ağzım varmadı ama köylü işi yani.
Doğru doğru hakikaten ama. Öyle katılıyorum. Açma mı diyorsun?
Ya ben de açma ya. Biraz şey yapma ya.
Hızlı girdim.
Dur ya.
Böyle yaptı bana. Dur. Ne çıkacak oğlum içinden? Bir an önce yemek istiyormuşum gibi oldu. Evet, çok haklısınız.
Bir göster, çok güzel bir şey var orada ya. Tablo gibi getirmişler resmen.
Köylü işi patates kızartma muhabbetine döneceğiz. Ne diyorsun? Bence de güzel.
Yani şık. Harbiden şık.
Şimdi böyle branding artık eski yemeğim nasıl geldi videolarına dönersek şuradan bir tane sürprizli bir tane bırakayım rastgele mesela. Kim bilir niye bırakacağız. Branding o zaman daha nadirdi.
Evet.
Brandingli paket geldiğinde hoşumuza gidiyordu. Ya bakın bunlara özen gösterilmesi önemli diye. Artık çoğu marka zaten brandingine önem veriyor günümüzde. Fakat gelen branding de çok dağılmış, şekilsiz, şükülsüz olarak da gelebiliyor. Paket dağılıyor, işte kutu üzerine işte ıslanmış, belki yer yer erimiş, çökmüş olabiliyor. Çok temiz bir görüntü var. Bunlar hariç.
Ya bunları ayrı koymaları. Mesela bak patates kızartmasını İskender'le birlikte göndermişler. Turşu ve diğer işte soğukları ayrı koymuşlar.
Evet.
Çok güzel bir hareket ya. Bu var ya benim en mest olduğum, bayıldığım hareket yani.
Gençliğinde de mi?
Evet.
Demiştim sakin bir gençliği oldu diye. İnsan en best oldu, bayıldı hareket bu olur mu kardeşim ya? Bunlara geleceğiz. Üyelere özel bölüm.
Pardon, çay sıcak gelince, kola soğuk gelince falan.
Çok önemli bir şey söyleyecekmiş gibi lafımı böldü. Çay sıcak gelince kola soğuk gelinceğidir dedi. Tırt atasözü gibi olmadı bu ya. Şey gibi vardı, hasta yatağında. Hiçbiriniz bilmiyor musunuz bu sözü? Hasta yatağında sevilir arkadaşlar. Paketimiz şöyle. Hızlıca geçeceğim açıma. Açıma. <laughs> Açım. Açım işlemi. Evet bakalım. Şimdi diye bir diğer önemli şey, hızlıca geçeceğim dedim ve çenem tabii ki durmuyor. Bunlar açılırken cırtlarından düzgün ayrılmıyor genellikle. Burada nasıl olduğunu merak ediyorum. Mesela şurası gelir genelde ki geldi. Yok, evet. <laughs> Açıldı problemsiz de aslında cırtından değil yani. Anladın mı? Cırtı burada.
Şey yani sonuçta komple açıldı.
Evet, tertemiz açıldı da evet. Bağlantı kaynak yerlerinden geldi yani. Cırtından değil ama sorun yok. Kolaylıkla açtık. Biraz da şaka değil mi yani? Gayet kolay açıldı. Şöyle bunu bir buradan çıkarmayacağım. Tepsi görevi görsün istiyorum. Kesinlikle ben paketlemeden memnun kaldım. Evet, şöyle ayırdık. Yakın planda da göstereceğiz. Önce şöyle göstereyim.
Bu kıyma döner benim bildiğim. İskender de kıyma dönerden yiyor.
Bakacağız. Tadından da anlaşılır. Göreceğiz. Şunları da bir hızlıca açıp yakın planda göstereceğim sonra.
Patatesimiz.
Ben patatesin konulduğu kabı çok tutmadım.
Patates ve turşunun kabı evet bayağı
Turşu okey ama patates için o kap. Çünkü turşu şey soğuk abi yani. Yani plastik ne kadar sağlıklı. Mesela o fritözden yağdan çıkıyor 200-300 derece.
yani bir de zaten tamam soğuk olsun diye patatesin böyle ağzı kapatılıyor ama bu patates kızartmaları için hatalı bir şey. Açık olmalı patates. Çünkü buhar, yumuşar. Yani o yüzden
Tadıma hemen bir geç.
fast food restoranları, burger restoranları hep ağzı açık bence boşuna göndermiyorlar yani. Ya da şimdi kutuda bile gelse o kutuların delikleri var.
Ay şey. Delik oluyor. Evet. İşte öyle delik mesela bu güzel brandingten böyle bir delikli bir kutu beklerdim yani.
Böyle olmaması lazım. Bravo. Ercan'cığım yine nokta atışı bir şeyde bulundu. Kornişon turşuyu da açalım. Bakalım içinde gerçekten turşu mu var? Evet. İçinde gerçekten turşu çıktı. Servis elemanlarına en son geleceğim incelemesine. Bir yakın görelim bence. İskender kebabımıza yakından bir bakalım. Kıyma döner mi, et döner mi, yaprak döner mi? Nasıl anlarız?
Bu kıyma.
Şimdi normal şartlarda bunun bu kadar düzgün kesilmemiş ve yüzeyinin de biraz daha şey olması lazım.
Yani şey yaprak döner bu kadar yekpare durmuyor.
Evet, bu kadar dümdüz olmaması lazım. Bir de bölünce anlarız. Yani bu kıyma döner gibi.
Zaten İskender kıymadan olur benim bildiğim. Yani üstünde burada tereyağı gezdirmişler. Tereyağı o beyazlıkla tereyağının şey galiba kreması.
Şeyi az bence.
Sos bir tık
Sosu biraz az. Şimdi çok soslu olması başka bir sıkıntı. Çok soslu da olmamalı. Genel planda konuşuruz. Ama az. Pideleri de dolayısıyla sos almamış çok. Biraz sos alması lazım pidelerin. Şöyle bir yakından pideyi göstereyim. Pidenin kesimi bence iyi bu arada. Yani ne çok kalın ne çok ince ama sos al. Bu pide sos alırsa çok güzel olur mesela.
Evet, sos biraz az emmiş. Yani belki ortalarda belki daha iyidir. Bir ortadan çek istersen.
Bir bakalım. Oraya da bakalım.
Evet, ortalarda biraz daha sos bolluğu var.
Yani şuralara bakalım.
O biraz daha kenarda kalmış sanırım.
Yani resim olarak da bu çok sos. Bence daha fazla sos olmalı yine de. Ya bak buralarda mesela çok kenarlar değil yani.
Evet, kenarlara gelmeli yani. Bence de bütün şeyler.
Ama yine ortanın bir yanı yani şurası değil. Ama şey pideleri yani resim güzel pidelerde. Dönerde de resim güzel. Göreceğiz. Sosu biraz az bulduk. Şöyle elimle.
Patatesi biraz daha orta alırsan.
Şöyle iyi mi?
İyi gayet.
Patates biraz yumuşamış görünüyor. Dediğimiz gibi kapalı kutuda da geldiği için buharı da olacaktır. Biraz da soğumuş. Yani bu kadar sürede ve pakette gelmesinden dolayı normal karşılıyoruz. Şöyle turşumuz. 4 adet büyük kornişon turşu var. Turşu çok resim gibi görünmüyor mu ya?
Evet, çok güzel ya.
Baya böyle şey yani.
Fotoğraf gibi.
Cezbedici. Evet, fotoğraf gibi.
Evet. Sulu sulu.
Evet, bu sırada yakın plan çekerken arkadaşlar servis parçalarımızı da açmış bulunduk. Servis parçalarımız şöyle gayet dayanıklı, düzgün parçalar. Yani buralar kırılır mı? Evet, uçları bir nebze daha ince. Okey, göreceğiz. Kırılırsa da başımıza gelirse de göreceğiz. Tabii ki haliyle bunları kullanırken gerçek bir çatal bıçak rahatlığıyla kullanmanız yani birçok siparişte pek mümkün değil açıkçası.
Gibi abanma yapmak gerek.
Bu sırada bir dönere bakalım. Birazdan yoğurdu da ekleyeceğim.
Daha önce yediğim HD İskender deneyimlerine nazaran daha iyi HD İskenderler yemiştim.
Ama ben de şey yani Bursa'da yediklerim hep kıyma dönerdi.
Öyle mi diyorsun? Bu arada hiç de Bursa'da yemedim. Mümkün de olmadı yani.
Mesela benim Bursa'da yediklerim hepsi böyle kıyma dönerdi. Yani o normal klasik döner gibi illaki yapan vardır.
Yapan vardır. Mutlaka vardır.
Vardır.
Orijinali diyorsun ki.
Benim Bursa'da yediklerim kıymadandı.
Yoğurdumuz şöyle yakında gösteremedik arkadaşlar bunu ama olduğu kadar zoomlayacağım. Standart bildiğimiz hazır bir yoğurt yani hazır derken satılan bir yoğurt. Ama şeyi beğendim ben. Böyle kapta gönderilen yoğurttan ziyade eğer kendi yapımları değilse özellikle belirtmiyorlarsa böyle bildiğimiz bir markanın yani en azından gidip alışveriş yaptığım bir markanın olması güzel.
Evet.
Yani işte sos da biraz fazla, daha fazla olsaydı bence
Evet, sosu biraz az olmuş.
evet, domates sosu biraz daha istiyor. Ya sosa boğup çorba haline de getirmemek lazım ama bu da az yani.
Bir de o var yani bu zamana kadar nasıl bir feedbackler aldılar bilmiyorum. Çok sos koyduklarını bileyim, dökülen olmuş işte ne bileyim.
Tabii paket servisi gözeterek belki paketlerde sos daha az oluyor olabilir.
Belki mekanda yersen biraz daha soslu yiyebilirsin yani.
Mekanlarda da çekimler yapalım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Var mı öyle yorumlarınız, fikirleriniz? Yapsak nasıl olur sizce? Sadece paket servis değil de restoran inceleme falan. Gereksiz mi?
Bilmiyorum, girelim yine de.
Girelim diyorsun. Ya ne çat diye girelim dedi. Girdik mi haberim mi yok?
Yani bence canlı yayınlar güzel olur. Evet.
Canlı yayın değil de direkt restorana gidip inceleme diyorum. Canlı olmak zorunda değil.
Canlı yayın da yaparız.
Sürekli vites arttırıyor ya. Peçetemiz şöyle. Ben bu peçeteleri sevmiyorum. Bilenler bilir, bu peçeteyle ilgili bizim bir yorumumuz var. Şaka peçetesi diyoruz biz bunlara maalesef.
Bir yaksak ya ya. Bir yaksak mı acaba?
Var işte o videomuz. Erdemciğimin lafıdır bu. Buradan kendisine selamlar gönderiyorum. Şaka peçetesi diye. O sihirbazların silen peçeteler biraz ince arkadaşlar. Yani boyut okey hani nispeten ama ince. Yani sesinden bile anlıyor olmanız lazım. Değil yani kağıdın da incesi. Beni görebiliyor musunuz? Okey.
Ya
İş görür ama. Çok pardon Ercan'cığım. İkidir lafını bölüyorum. Sorry. Ama iş görür. Buyur.
son zamanlarda zaten böyle genelde kağıt peçete sektöründe böyle bir kalitesizleşme var.
Evet.
Yani tuvalet kağıdı olsun, mutfak havlusu olsun.
Bunu masanın kenarında şöyle jart diye açayım dedin de masayı kırarız değil mi? Okey. Patatesimizi bir de buradayken bakalım. Hediye İskender değil miydi? Yanılıyor muyum? Yanılmıyorum sanırım. Restoranda daha önce yemişliğim vardır. Bu videoda işbirliği yoktur. Kendi deneyimlerimi anlatıyorum. Teşekkür ederim. Sanki böyle bir İskender söylediğimizde bir tane de köfte geliyordu üzerinde.
Evet böyle şiş.
Değil mi?
Böyle evet.
Güzel oluyordu tadı. Bunda yok. Pakette görmedim bu arada. Hani öyle bir vaatleri de yok. Yanlış anlaşılmasın. Yani öyle bir şey yazıyordu da ben yok demiyorum.
Evet ben de görüyordum ya. Güzel oluyordu yani o.
Gençliğimde bununla neler açardım. Bu yaşta soda açıyorsun.
Ne gençlikmiş be arkadaş.
Ercan gençliğinde de bunu açıyordu ama. <laughs> Bütün itlik serserilik bendeydi. Bir de sodamıza bakalım. Güzel, serin olması gerektiği gibi. Bunun resmine bayıldım. Kocaman kocaman böyle değil mi?
Harbiden benim de ağzım sulandı ya.
Çok güzel. Aa, turşuyu özlemişim. Siz de özlediniz mi?
Tam bir itim şu an ya.
Yalnız bu videonun bu kısmını bir turşucu alıp kendi reklamında kullanırsa görürsün.
Görürüm. Bayağı bir turşu yedim ama. Ercan böyle bakıyor. Evet.
Bir turşucu sponsorumuz iyi olurmuş.
Bize ulaşmak isteyen turşucu sponsorlar biraz sonra ulaşsın, şu an hiç müsait değilim. <laughs> Neye bakayım daha? Bakacak bir şey.
Yani zerzevatına bakmadın aslında.
Domatesine, domatesine, biberine bakalım bari. Zerzevat.
O işte domates, biber, patlıcan.
Öyle. Barış Manço. Barış abi. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Böyle adamlar vardır ya. Ünlüleri tanıdığını belli etmek için muhabbet arasında soy ismiyle değil de şey olarak. Barış abi de öyledir mesela. Tanıyor musun? Ya tabii tanışmıştım. İmza almış sadece.
Cevap hakkı yok ya.
Yani. Biberimize bakalım. Niye yarısını yedim? Ya acıysa? Küçük bir parça alsana, ayı mısın sen? Vallahi acı ya.
Acı mı?
Vallahi acı ya.
<laughs> Afiyet olsun artık.
Aslında aşırı değil de abi gerek yok yani. Bir şey yazmış yorumlara. Acı sevmiyorsanız niye söylüyorsunuz? Birincisi ben acı seviyorum. İkincisi çok acı olunca acı sevsen de acı geliyor insana yani. Çok acıysa. Ya belki orta acı seviyor olabilirim ama siparişlerde orta acı yazıyorsa genelde acı olmuyor. Bu bir gerçek yani. Bizim Komagene videomuz dışında ben orta acı yazıp da ya acısı da ne güzelmiş dediğim çok az şey denk geliyorum.
Mesela şey
Acılı yazmaları lazım. Orta acı millet için klasik yani. Acımız var gibi de yok gibi de.
acılı yazdıklarında da bazen şey olmuyor. Yani o acılı oluyor.
Değil mi? Biraz acılı işte.
Mesela içine karabiber koymuşlar. Bir daha bu gerçekten şey damak zevki çok farklı bir şey. Mesela ben yiyorum. Hiç acı değil, hiç acı gelmiyor bana. Ama işte beraber yediğim insan diyor ki üf ne kadar acı ya.
Evet.
Acıymış ya falan yapıyor. Mesela o neye göre insanda çalışıyor onu da pek anlamış değilim. O reseptörün ne bileyim iyi çalışması mı, körelmesi mi?
Yani herhalde aynen dilinde kaç tane reseptör sağ kalmış ya da doğuştan kaç reseptörün varmış.
Aynen. <laughs> Biraz.
Benim reseptör iyidir mesela. Bir reseptör var. İnanılmaz. Kaç basıyor <laughs> bir reseptör. Dildeki arkadaşlar o noktacıklar, o da şeyler. Ben acı severim. Çok acı da severim. Ama şöyle bir şey var. Hayat boyunca ilerlerken hani ilkan gibi değilsek, yaşımızın kaç olduğunu biliyorsak o yolda belli bir süre sonra zevklerin de damak zevklerin de damağına göre şekilleniyor gerçekten. Bence fiziksel bir şeyler de değişiyor. Sadece psikolojik ya da sosyolojik değil, fiziksel şeyler de değişiyor. O da senin damak zevkini belirliyor. Diyorum ya, yaşlandıkça acaba reseptörlerimiz azalıyor ya da çoğalıyor mu ya da başka bir etki yaratıyor mu? Mide sonuçta değil mi? Miden değişiyor. O yüzden acıyı da eskisi kadar sevemeyebiliyorsun ya. Ben şimdi deli gibi acı yerim gecenin köründe. Arkadaşlarımızla gençliğimizde o güzel zamanlar. <laughs> Mesela yemek yerdik. Gecenin 12'sinde çiğ köfte üzerine baklava falan. Şimdi 25 yaşındayım.
O nasıl mideymiş?
Tamam mı? Mükemmel. Hiçbir şey olmaz. Ertesi gün tertemiz geçerdi. Ama diğer arkadaşlar derdi ki mesela bütün gün tuvaletten çıkamadım ben. Şimdi artık o acı bana da dokunuyor. Şimdi böyle deli gibi gece 12'sinde acı yesem ben sabaha kadar herhalde gastrit, reflü hepsi birlikte yani. O da belirliyor birazcık.
Çok uzattığın iyi oldu değil mi? Çok önemli bilgiler verdim şu an.
Evet artık yani.
Ama ben ona inanıyorum.
Kayboldum gittim yemin ediyorum. Ne anlatıyordun sen?
Damak zevki yaş özet kısadan ise damak zevki yalnızca sosyolojik değil fizyolojik de bir şey zamandan sonra diye düşünüyorum. Bu konuda bilim insanları bana katılıyorsa yorumlarda <laughs> belirtebilirler. Bak mesela şu an bu benim midemi yaktı.
Yaktı.
Yakmazdı yani. Net yaktı.
Yağda olduğundan mı acaba?
Biber. Biber canım, döner değil. Yani döneri birazcık kıyma döneri daha iyi HD İskender dönerli yemiştim. O yüzden biraz hem biraz soğuk hem de açıkçası benim damak zevkime çok uymadı. Pidelerini beğendim.
Yani aslında burada özne.
Evet, özne döner tabii ki. Ana rol döner. Ama genel değerlendirme yapıyorum. Söylemeyeyim. Dönerini beğendim. Sosunu az buldum. Gibi İskender de böyle bir bütün ya. İskender denen şey.
Evet doğru. Yani sosuyla şeyle.
Yani bir denge olması lazım. Sosu çok abartınca pideler ölüyor. Sosu çok az bırakınca pideler yeterince ıslanmamışsa tereyağı veya sosla o aynı tadı vermiyor. Yani kupkuru bir pide yemek de çok.
Çok kuru muydu bu arada?
Yok yok, işte pideyi beğendim ben. O kadar kuru değil mesela. Yani belki tereyağı birazcık ıslatmıştır. Biraz da işte domates sosu olduğu kadar. Ortadaki pidelerinizde çok kenardakilere bakmadım. Şurada kurular var, yok değil. Ama lezzetini, kesimini, boyutunu pidelerin beğendim. Döner tatsız, tuzsuz, zevksiz demiyorum. Sen dedin ki benim damak zevkim mesela bu daha uygun. Pek bana uygun bir döner değil bu. Ama başka siparişlerimde bu restorandan verdiğimde daha iyi dönerler yediğimi düşünüyorum ben. Bir şeyler değişmediyse brandingle beraber belki reçeteleri de değişti mi bilmiyorum. Islak mendile bakalım. Aa. Islak mendilimizin boyutu şöyle. Bir adet ıslak mendil çıkıyor servis parçalarıyla beraber. Bir kişilik bir menü olduğu için bir adet ıslak mendil. Bakalım ıslak mendilimiz ıslak mı? Bir umut bekliyorum. Bir tane restoran böyle bir kıyak yapsa bize. Kuru mendili bulsa abi. Islak mendilimiz ıslak.
Bak. Boyutu nasıl? Ama şey ya çatalla bıçakla yediğim bir yemek.
Çok çekiştiriyorum zannetmeyin, gerçekten o kadar çekiştirmiyorum. Kokusu hoş, kokusu tatlı. Patatesimiz maalesef beklediğimiz gibi değil. Turşu mükemmel. Kıyma döner olduğunu düşündüğümüz döner. Pidelerimiz gayet yeterli. Bu arada dönerimizin porsiyonu da bence gramaj ölçümü yapmıyoruz ama yeterli görünüyor sayısı, yani döner parça sayısı. Pidelerimiz gayet yeterli. Pidelerin kesimi boyutunu çok beğendim. Domates sosunu bir tık az bulduk. Daha fazla olabilirdi. Fiyat olarak 550 lira eğer şeysiz bir indirimsiz fiyatı. Yani günümüzde bir döner için iyi bir rakam. Normalde yani bir döner menü tabii bu da sadece döner de değil, bir parça pardon döner de değil zaten İskender. Bir parça İskender söylemiyoruz, menü şeklinde geliyor. Ben fiyat performans olduğunu düşünüyorum. Brandingini beğendik. Brandingi geliştirmişler. Paketin açılışı vesairesi, geliş şekli her şey çok okey.
Aynen.
Süresi vaat ettikleri gibi bir tık uzun ama vaatleri bu yönde. Bakıp gayet ya burası bana uzun deyip vermeyebilirsin o siparişi.
Aynen yani.
Şimdi arkadaşlar soruyorsunuz sürekli niye süreden bahsetmiyorsunuz diye. Süre eskisi gibi sadece restorana bağlı olan bir şey değil. Bunu birkaç kere söyledim ama tabii videolarda denk gelemeyebilirsiniz haliyle. Yayını yeni açanlar için söylüyorum. Restorana direkt bağlı bir şey değil. Çünkü artık restoranlar kendi kuryelerini değil, platformların kuryelerini kullanıyorlar genellikle. Bu yüzden birkaç parametre bir araya geldiği için ne kadar sürede geldiğini değerlendirmek ne kadar makul olur takdir sizlerin.
Görmüşsünüzdür belki YouTube katıl özelliğimiz aktif oldu. Bu sayede bizlere destek olmayan arkadaşlar sağ olsunlar, arada soruyorlardı da. Bize destek olmayan arkadaş, destek olmak <laughs> isteyen arkadaşlar buradan olabilirler. Destek olmak istemeyen arkadaşlar da başımızın üstünde tabii ki yine de yeri var. Ama olsanız ne güzel olur yani.
Bence isterler.
Evet. Çorbada benim de bir tuzum olsun diyenler paketlere bakıp bize destek olmayı seçebilirler. Farklı paketlerde farklı özelliklerimiz de var. Bu videoda da olacağı gibi bir siparişi vermezden önce ve verdikten sonra sohbetlerimiz ikinci paketimize üye olan üyelerimizde görünür olacaktır. Üyeliklerinizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çeşitli eksikleri, çeşitli de tatmin edilen yanlarıyla bir siparişimizi daha <laughs> geride bıraktık. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. YouTube katıla basarsanız mükemmel. Önümüzdeki videolarda birlikte olmak dileğiyle hepinizi öpüyoruz.
Herkese esenlikler diliyoruz.
Diliyoruz.